Ferdi sana bakmaya çıktı, dikkatli ol.
Ceyhun ben kalkayım. Geldim evde görmüş oldum.
Tamam. Konuşmuş da olduk işte. Bu bizim böyle baş başa kaldığımız ilk akşam farkındasın değil mi?
Evet farkındayım.
Maşuka gelmiştir. Of! Ne oldu Maşuka? Anne?
Abi.
Yazıklar olsun sana Ceyhun Bey. Yazıklar olsun sana. Sen bu kadar mı bıktın benden Ceyhun? Sen bu kadar mı bıktın annenden başka evler tuttun? Sana da yazıklar olsun Derya. Sen Ceyhun'umu benden koparacaksın mı? Ciğerimi mi söküp alacaksın sen benim?
Anneciğim niye öyle söylüyorsun ya? Yapma ne olur anne.
Hiç sen böyle bir şey yapacak çocuk değildin Ceyhun diye. Ceyhun, Ceyhun, anne.
Anne!
Şehriban abla.
Anne!
Şehriban abla.
Anne! Anne! Anne!
Kapı vuruyor. Açmayacaksın mı?
Açsana Maşuk. Ay yok uğraşmayacağım bu sefer açarım ben. Çek toynağını.
Benim annem, güzel annem, beni al kol. Anne ya!
Ayakkabılarını çıkarsın Maşuka.
Ayakkabılarını çıkarsın.
Tamam be. Anneciğim, beni bir dakika dinler misin?
Aa, Maşuka kim bu yabancı? Bir yerden gözüm ısırıyor ama. Söyle ona benden habersiz tuttuğu evde kim varsa gitsin ona versin çiçeğini böceğini.
Ama baksana şu tatlılığa. Bak.
Kız yapma şöyle cıvış cıvış hareketler, bozma benim sinirimi.
Evet Maşuka, yapma cıvış cıvış. Vallahi kızım gönderirim seni Almanya'ya ha. Rezil etmişsin zaten bizi mahalleye. Ne işin var ya senin hayatıyla?
Oha Ceo. Oha! Aramızda bir şey olmadığını biliyorsun sen. Ben senin günahını çalmaya çalışıyorum. Sen de benim günahımı mı alıyorsun?
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Tabii ki hayır.
Bu evdeki yalancı belli. Büyük yalancı.
Anneye yalan söylenmiş bu evde. Hem de utanmadan.
Bu yalan mı anne? Bu mu yalan yani? Ya nerede tuttum ben evi? Gittim senin burnunun dibinde tuttum ve burnunun dibinde tuttum.
Burnunun dikine gidersin inşallah. Hadi evladım güle güle, güle güle.
Hiç değişmeyeceksin değil mi anne? Hem söyleyecektim ben sana zaten. Sanki sen bana her şeyi söylüyorsun da.
Ha ha, söylüyorum tabii. Bir kere sen kendinle beni bir tutma. Telefonu verin biriniz. Ahiretliğim arıyordur. Çarparım. Alo ahiretliğim.
Şehriban Hanım, ben Talip.
Yanlış basmışsınız numaralara. Ya, yanlış kişi, yanlış.
Kimmiş?
Sapık mı? Sapıkmış oğlum, sapıkmış. Ohla dedi şey.
Sapık. Sapık. Çok böyle arıyor mu, rahatsız ediyor mu anneciğim bu telefon sapığı? Eğer istiyorsanız hemen telefon dinleteyim, buldurayım kim olduğunu.
Ne gerek var canım? Manyaksa demek ki arıyormuştur herkesi.
Sapık.
Maşuka bu telefon sapığının acaba seninle bir ilgisi olabilir mi amca kızı? Hı?
<laughs> Sence benden daha sapık olabilir mi? Hem telefon sapıklığı benim düzeyimin altında. Çok altında. <laughs>
Kızım kim o zaman bu? Yok yok, ben bulduracağım bunun kim olduğunu.
Buldurma. Ne bulduracaksın? Ne kurcalıyorsun sen? Hem bir şey söyleyeceğim, burası benim evim. Sen ananın evinin sapığıyla ilgileneceğine git kendi evine bir sapık bul, onunla ilgilen Ceyhun. Kendi evine, kendi.
Vay. Öyle olsun Şehriban Hanım. Maşuka. Çiçekleri suya koy da solmasınlar. Hava da çok soğuk.
Ama çiçekler çok güzel. Bak.
Şunları bana.
Ben istiyorum. Sen istemedin ki. Ver bana çiçekleri.
Dur. Kıracaksın kız, kıracaksın çiçekleri kıracaksın.
Şehriban ablam, bak gerçekten benim de hiç haberim yoktu Ceyhun'un ev tuttuğundan. Bana da sürpriz oldu yani.
Yani bana da çok sürpriz oldu Derya. Yani Ceyhun kendi kafasına göre bir takım planlar, projeler çizip uygulamaya çalışıyor ama olmaz. Mahalleli ne der canım evlenmeden eve çıkmanıza, topa tutarlar bizi. Hem annesine danışması gerekiyordu Ceyhun'un böyle bir şey yaparken.
Evet, çok haklısın.
Yengem Ceyhun'la senin aranızda yatacak bu gidişle. <laughs>
Şehriban abla, talibim varmış, hiç bahsetmiyorsun. Hı?
Bak hep senin başının altından çıkıyor bunlar Maşuka. Ne tarifi kızım canın, ortada fol yok, yumurta yok, tövbe tövbe.
Adam sana falını yollamış zaten yenge. Yumurtlasın mı? <laughs> Adam kaç defa aradı çıkmıyorsun yenge. Aa, bak yine arıyor. Arıyor yine. Çıksana telefona.
Aa, bak Şehriban abla, biz bugün araştırdık, fena birine benzemiyor. Bence bir kere şans ver hadi.
Vallahi sırf Derya'nın hatırı için açacağım telefonu, tamam mı? Senin hatırına.
Sırf Derya'nın hatırına aç telefonu. Aç. Orada mısın?
Alo.
Şehriban Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, benim, siz kimsiniz?
Talip ben. Fatma Hanım bahsetmiş galiba.
<laughs> Evet, Talip Bey bahsetti Fatma Hanım.
Şehriban Hanım, bugün sizin dünürlerinizle sohbet ettik sağ olsunlar.
Evet, çok çok iyi insandırlar dünürlerim. Pırlanta gibidirler. Buyurun.
Efendim onlarla birlikte yarın akşam sizi evime 40 yıl hatırı olan bir kahve içmeye bekliyorum.
Tabii Talip Bey de bilemedim şimdi ne diyeyim ben.
İsterseniz evvelinde biz bir muhallebiciye gidelim. Siz ve ben, ikimiz.
İkimiz mi? <laughs> Olur tabii, neden olmasın Talip Bey?
Çok teşekkürler. İyi akşamlar hanımefendi.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Hayırlı akşamlar.
Oh baby, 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 baby oldu bu iş.
Aa, çok tatlı. <laughs> Şehriban abla çok tatlısın.
Kız vallahi bu yaştan sonra günah sokuyorsunuz beni. Tövbe tövbe. Ay.
Aa, Şehriban abla heyecan mı yaptın sen?
Tövbe tövbe.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?